Oyun bağımlısından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Bu sefer tekim. Eren Yön falan arkadaşım yok. Hiçbir. Neyse. Hemen sandıkları koşacağız. İkinci bölümü. Bir. İyi seyirler ve koş. La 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 la. La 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 la. Girin lan buraya. Altın balta buldum. Şu adamı kovalayayım ya. Ezik. Oha uçtu. Ben koşamıyorum. Evet, iki tane adam öldürdük. O da ayıp olur. Oo, kılıcımız da var. Oh oh, yemek de var. Şunu atayım ya. Belli zaten. Oh. Bol kese. Gel lan buraya. Nerede? O adam bende. Lan. Gel buraya. Öleceksin. Oha, ben kaçayım. Ağları yapıştı. Bunlar beni öldürür. Güzel bir başlangıç oldu ya. İnşallah yeneriz. Bu bölüm yenersek bu bölümün ismi Zafer. Ama sanmıyorum. Neyse. Oha, orada adam var ha. Aslında bende hack de var da hack'i kullanmayacağım. Bismillah, çok. Adam bayağı güçlüymüş ya. Burada adam yok. Sandık bulalım. Sandıktan bir şeyler alırız. Exat'ın 3. bölümünde sesim azdı, özür dilerim arkadaşlar.
Zaten Bandicam'da sorun çıktı. Çekemedim zaten. Güzel. Yani video çekecektim. Burada varmış sanırım. Allah kahretsin, adam burada. <laughs> Öldüm ya. Neyse zaten 3 kişi kalmıştı. 3 kişi kalmıştı. Bir el daha yapalım. Oha kasma lan. Ha. Sizle konuşurken öldürdü hayvan ya. Ha bu boş olacak şimdi. Ha girdim. <laughs> Hangi harita? Ha bu güzel harita. Evet arkadaşlar, siz 2 dakika beklemeyin. Ben hemen videoyu durdurayım. Sonra oyun başlayınca açarım. Durdurayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer bak farklı bir map. Bu arada boğazlarım ağrıyor biraz. O yüzden hasta oldum galiba. Kaç dakika? Kaç saniye? 8 saniye. 7, 6, 5, 4. Hadi hadi. Bak şu sandıktan bir şeyler alayım. Lan koş koş koş. Hiçbir bok alamayacağım ben. Sandık bile görmedim lan. Ya o şerefsizler var ya. Bas gidin ya. İlk baştan öleceğim şimdi. Çok boktan bir map. Nerede chest var ya? Aha. Ne oldu lan? Adam görmeyeyim mi? Hiçbir şey alamadık ya. Oha orada adam var, kaç. O şurada chest var ha. İnşallah ondan güzel bir şey çıkar. Karpuz, çiğ, altın almış. Kaç ya. Güçlenmedik. İnşallah güzel bir şey çıkar ha. Böyle çok kötü şeyler çıkarsa kötü olur. O ne lan? Böyle chest var, demir, çubuk, tabii. Yukarı gidelim. Ya bu ne ya? Çubukla mı dalacağım ben şimdi?
Aha chest. Şurada. Şurada da var. Of of oley be. Şundan da kılıç çıksa be. Çok güzel olacak da kılıç çıksa. Nasıl çıkacak? Ah. Birisi almasın diye aldım. Allah kahretsin ya. İnşallah ölmem, inşallah ölmem Allah. Allah kahretsin uçtum. Şurada sandık var ama. Ablam inşallah bırakmıştır. Bakamıyorum belki. Sandıklara bakamıyorum. Allah kahretsin sıkıştım. Öleceğim. Allah. Al. Ya oho öleceğim ya. Şu mal benim başımdan çekilse. Laga bak. İnşallah vuramaz ya. Vurursa giderim. Oğlum git ya başımdan. Oh be. Allah'ım ya. Bir bırakmamıştı ya. Şu eve gireyim de. Kaç tane chest kaçırdım ya.
Burada ne biçim bir şey? Kasıyor ya. Ama nasıl adamdan kaçtım ya. Oha orası. Bir demir ya. Şunu yiyelim. Pardon. Kimin yazdığına bakacaktım. Ha. İnşallah almamışlardır ha. Çünkü çok güzel gözüküyor. Allah şükürler olsun. Neyse balta geldi, o da şükür. Ya bir kılıç gelse böyle demir ya. Oo. Aa taş kılıç geldi, onun da şükür. Oh oh. Pişmiş balık oh. Aa altın elmayı niye almadın? Ah. Tamam. Ay o neymiş? Orada demir var mıydı ya? Şu sandıkta. Bir dakika. Sandık yok. Dur lan şunları alayım. Ha varmış. Başkası almasın. Güçleniyor sonra. Gelin lan. Kim gelirse dalacağım. Düşersem üzülürüm ha. Bayağı. Ne güzel yer ya. Aşağıdaki chest boştu. Allah. Heh, tamam.
Geldi artık bir şey yok. Of. Adam kaç kişiyiz? 6. O adamdan kaçtım. Kurtardım ha kendimi. Sandığa bakayım. Hiçbir şey yok. Şu bez cayır cayır yalnız diyor. Şu. Oo. Şurada adam var. İsmini gördüm sadece. Dalsam mı? Tamam. Tamam. Adamı da öldürdü. TNT'si de almışlar. O Ender incisi bana lazım. Evet. Güzel gidiyoruz. Ne zaman bitecek lan? Oo 30 saniye falan kalmış. 30 saniye, evet 25 saniye var. Oo 2 kişi kalmışız lan. Adamla teke tek atacağız. Galiba. Ya da beraber mi kalacağız? Neyse ben şimdi buralara bakmayayım. Evet. Ya. Adam kazandı ya.
Yürü git mal. Ay, yatmasaydın alırdım seni be. Şerefsiz. Ağzını burnunu kırdım. Ağzını burnunu kırdım çocuğu. Şerefsiz. Ne güzel kazanacaktım. Ananı baban. Neyse. Bu bölümün de sonuna erdik. Videoyu beğendiyseniz ve şu adamı dövecekseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.